Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Tahminler doğru çıktı. Yalı'dan ayrılan Seyran'ın hamile görüntüleri sızdırıldı. Yeni bölümde yeni sezonuyla arkadaşlar bu sezon damga vuran Yalı Çapkını'nda beklenen o durum geldi. Seyran hamile arkadaşlar. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Tahminler doğru çıktı. Yalı'dan ayrılan Seyran'ın hamile görüntüleri sızdırıldı arkadaşlar. Ferit'i sürüm sürüm süründüreceği hamile görüntüleri Seyran'ı ileriye doğru yapacak arkadaşlar. Ferit Seyran'ın peşinden yine koşmaya devam edecek arkadaşlar. Birbirinden harika muhteşem videolarımız gelecek. O yüzden hala kanala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.